Biz savaşın, barışın kıvancını biliriz. Tarihten önce vardık, tarihten sonra varız.
Onlar vatan toprağı için canını vermiş şehitlerimizin aileleri, vatan için girdiği mücadelede hayatta kalıp gazi unvanını alan özel insanlar ve onların aileleriydi. Ligin dördüncü haftasında oynanan Medipol Başakşehir maçı için Beşiktaş Kulübü'nün davetlisi olarak Atatürk Olimpiyat Stadı'na geldiler. Aslında Beşiktaşlarına geldiler. Gazilerimizin ve şehitlerimizin aileleri Beşiktaş Kulübü'nün davetini kırmadı ve Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaki yerlerini aldılar. Kendilerine Beşiktaş T V mikrofonlarını uzattığımızda da bizi kırmadılar ama açıklamalar duygu doluydu.
Şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin. Şehitlerimiz olmasın. Polisimize, askerimize mütemadiyen dua edeceğiz. Onlar bizim vatanımızın bekçileri. Onlara Rabbim rahmet eylesin. Zaten şehittirler onlar. Şehitler ölmez. Çünkü onlar ölü değillerdir. Biz öyle zannederiz.
Doğma büyüme Beşiktaşlıyım, kongre üyesiyim aynı zamanda ve Kıbrıs gazisiyim. Ee, insan çok şey söylemek arkadaşımın dediği gibi istiyor ama duygularımız çok yoğun. Ee, şehitlerimize çok üzülüyoruz. Ee, Yani Beşiktaş'a başarılar diliyorum. Şehitlerin artık tabii ki çok güzel bir mertebe ama yeter.
Ülkenin bütünlüğü, beraberliği için ne gerekiyorsa elimizden yaparız. İşte gazi arkadaşlarımız olarak hepimiz buradayız. Bu organizasyonlarda birlik ve beraberliğimizi göstermek için biz de üzerimize düşeni yapmak istedik. Onun için buradayız. Beşiktaş Kulübü'nü bu konuda destekliyoruz.
Spor temelden birleştirilirse, temelden birleştiriciliği büyükler tarafından küçüklere anlatılırsa, ki bu hepimizin görevi, bizler iyi şekilde anlatırsak asla ayrımcılık olmaz. Birleştiriciliğin devamı sürekli olur.
Bizi buraya davet eden Beşiktaş yönetimine ilk önce teşekkürlerimi arz ederim. Türkiye'nin şu andaki durumu malum zaten. Biz de muharip gaziler olarak her zaman desteğimizi veriyoruz. Milli takımımız olsun veya Beşiktaş'ımız olsun. Bundan çok mutluluk duyuyoruz.
Gazilerimiz ve şehitlerimizin aileleri Atatürk Olimpiyat Stadı tribünlerine renk kattılar. Ellerinde ay yıldızlı al bayraklar, Atatürk posterleri ve Gaziler Günü'nü kutlayan dövizler vardı. Beşiktaş belki de bu özel insanların yarasını bir nebze olsun sarabilmek için çıktı sahaya. Bir saniyelik bile olsa onların yüzünü güldürebilmek için.
Bu T V'de şimdi yayınlanıyormuş ama kaç saat?